Selam arkadaşlar, ben Yiğit.
Ben Ali Efe.
Bugün sizlerle birlikte YouTube yani klan kanalımızın ilk videosunu çekiyoruz. Ali Efe ile biz yaklaşık 1-2 hafta önce bir klan kurduk. Ve bu klan yaklaşık 10 kişi civarında oldu diyelim. Katılımlarınız için yorumlara yazabilirsiniz. Ve biz bu klanda bazı sosyal medyalar hesapları açtık. Alışamadım biliyor musun açılışa? Hesapları açtık ve onların linkini de aşağı koyacağım. Lütfen onları takip etmeyi unutmayın ve bir videoyu beğenirseniz videoyu beğenip bildirimleri açmayı unutmayın. Ali Efe var mı diyeceğin?
Yok.
Ha, dur söyledim ona. Klana katılmayı istiyorsanız şey yapın diyecektim. Challenge fikirlerinizi de yorumlara yazmayı unutmayın. Bu pompalı var ya, oyuna gelen en kötü pompalı. Sadece altın hali biraz güzel. Adam sıkmıyor.
İyi pop.
Benim aim'im bunda çok kötü. Ben bu salağı var ya yerim. Ha! Uhu. Abi tek tek ateş ediyorum. Mermim bitti. Hadi gir artık otobüse ya. Oraları kesebilirsem keseceğim valla. <laughs> İnsanları bu kadar sık boğaz etmeye ne gerek var ya. Ama çok montaj bilmiyorum, o yüzden kesemeyebilirim. Artık kabullenin, ilk videoda da bu kadar fazla prodüksiyon beklemeyin benden. Cem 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 cem. Alevi biraz konuş la. Sen konuşmayınca ben gevezeymişim gibi oluyor.
Uyuyacağım.
<laughs> Bu arada Ali Efe de benim doğum. Neden söyledim ki bunu? Neyse.
Artık Fortnite sıkmaya başladı.
Ya bu sabah bak, bu sabah aradım bunu, dedim ki yeni sezon güncellemesini yaptım mı dedi. Yaptım, çok güzel olmuş sezon falan dedi.
Güzel de. Güzel sezon aynen.
Sezon güzelse oyun da güzeldir. Ya güzel olan bir şey seni sıkamaz. Bu arada planörden geliyormuş.
Skinler. O P90. Oha.
P90 de çok çıkıyor.
Chest'ten P90 çıkar.
Outfit'e. Daha demin ben de chest'ten çıkarttım abi. Chest'ten az çıkıyor ama ya.
Nereden sıkıyor la bu lavuk? Ha gördüm.
Bak şimdi loot'um iyi işte. Şimdi yok edebilirim. Bir de bir fulleneyim hemen. Şöyle bir shield'a basalım.
Yuh be. Çocuk fulleniyor.
Oh, fullendi.
Adam geldi. Mi? Yoksa sen mi kırdın orayı?
Tamam.
Bir kırma sesi geldi ama.
Önümde. Burada.
Geliyorum. Geldim.
Beyaz yiyor.
Aşağı inmeyeydin iyiydi be.
Şey attı abi. Zaten şeylerden.
Lan nasıl?
Öldüm. Öldüm.
Geliyorum. Ne öldün lan?
Çok kalabalık abi.
Canım full.
Sağda.
Bunu mu diyorsun sağda diye? Dalalım mı? Ama build'im az.
İyi izle. İyi izle. Nak geliyor nak.
86.
Tamam.
Pembe takım lideri 86 yedi. 2 kere 86.
Tamam ya. Rush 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 rush.
Diğerinden korkuyorum.
Vurdum. Beyaz yiyor. 68 beyaz.
Tamam, ikisi de beyaz diyor.
Nak.
Adamsın. Pembe nerede?
Nak.
Onu da mı akladın?
Ha, öldü öldü pardon. Ne nak? Oo.
Ya kaçtı mı ya?
Aldım aldım.
İkisi de mi?
Evet ikisini de aldım.
Ha ben de.
Mor av tüfeği buldum. Mavi bırak.
Abi be. Bana atsana bir geri denesem. Adamsın gel. Maviyi bıraktım. Ay yeşili bıraktım.
Burada mavi vardı. Heh, burada.
Kaç vuruyor lan bu? 96.
İyiymiş ha. Ben loot yapıyorum. Aynen arem yok.
Orada şey bıraktım ben sana. Adam geliyor.
Nerede? Gördüm.
Nak. Lan bomba attı. Cahil gibi yapı yapmadım. Bekle. Heh tamam onu diyecektim.
Aga 10. sezon muydu bu ya?
Aynen 10. sezon. Hayır pardon 9. sezon.
Yiğit al buna. Yine at.
Sanırım video çıkıyor kanka. Sanırım video çıkıyor.
Öldüm. Öldüm.
Çıkmıyor mu lan? Gene mi çıkmıyor? Kanka kaçıyorum ben. Video çıkması lazım yani.
Kanka gel gel.
Pompalım da yok. SMG mermim de kalmamış.
46, 64, 46, 64 shield.
Ananı sıçtım ben.
Nak 1, nak 1.
Abi 46 vurdum ya. Ya yeter artık ya. Ya neden 46 vuruyor bu silah ya? Shield 46 vurdum. Ya lütfen Ali Efe video çıksın lütfen ya.
Is white.
Hadi lan. Hadi lan bak.
Can basıyor.
Bu bot tamam mı? Sen bunu alırsın. Yamultursun lan sen bunu.
Çok can bastı ya.
Bak Fener'in Beşiktaş'a hakaret ettiğini düşün. Nasıl sıkıyor onu dediğimde. <laughs> Nasıl sıktı onu dedim diye. Oha çocuk loot bombası yağdı çocuğa. Biraz bana da atarsın artık. Önce beni bir revive'la. 40 saniyesi kaldı kartımın.
Aa kart.
Kartımın yukarıda. Build'ım var değil mi? Heh. Olmasa sıçardık da ondan.
Kim? Nerede kartın?
En yukarıda.
Benim mi? Benim.
Kanka 32 saniye.
Yetişirim, o kadar da değil.
<laughs> Yetişemiyormuşum. La oğlum bir build bile mi bizden değil? 22 19 17. Mal! Mal! Abi çok korktum. Mor tüfeğini sal. Çok korktum Alev alamayacağını zannettim.
Öyle gri teklif var.
Oğlum oyun o pump sayesinde pompalılara küstüm. Tactical görsem alışkınım, almıyorum. Alef'e dedim ki Fener'in Beşiktaş'a hakaret ettiğini düşün dedim. Alefe adama yardırdı. Küfür yok baba. Baba derken Alefe dedim.
Bir adam sıksın var ya. Direkt silerim oyunu.
Ağlama yaşlı kadar. Hiç. Ali Efe az daha kartımı alamıyordu. Çok korktum ya. Şuradan AR'yi tactical falan alayım. Lan.
Ağlamaya kadar diyemedim. Kulağıma takıldı. Ağzıma takıldı ya.
Biyotlara bak lan maşallah, ne yapmışız?
Şunu kırsak. 2 saattir uğraşıyorum. Heh. Bunun için mi uğraştım ben ya?
Mermi çok güzel ya.
Kanka var ya, o kadar az mermim var ki. Video çıkacak.
Ben veririm gel.
Video çıkacak kanka. Artık video çıkacak yani.
Abi ilk ona girsek bile atarım ben bu videoyu.
Ben de yani.
Atardım
Artık dedim ya. Neyse. Bu arada bu
Akşam akşam saat gösteriyor. Saat olmuş 11.
<laughs> ilk videomuz değil. Yani ilk videomuz değil derken ilk denememiz değil.
Sonra facecam
YouTuber'ların yaşadığı zorluğu ben anladım şu anda ya.
ne zaman facecam ekleriz Yiğit videoya?
Bilmem ki. Facecam almam lazım. Ama eğer kameraya bir dönüştürücü alırsam benim kameraya, fotoğraf kamerasına. Ondan video da çekiliyor. Şey, anana adam var.
Senin shield bulmadım mı?
Kanka adamlar var.
Sen ne kadar uzaksın bana.
Bak burada burada. Beni görmedi mallar. Büyük ihtimalle sana gelecekler.
Biliyorum.
Birine şuradan indirsem aslında da sen yanımda değilsin diye.
Sabit durunca sık, sabit durunca sık adam.
Kanka yanıma gelsen çömelerek. Çömel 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 çömel.
Nerede?
Evin arkasına gittiler benzin. Bak şey bizim base'e çıkıyor.
Lan!
Bana geldi mi? Yok gelmemiş. Mini çıktı be.
O sıktı.
Yok bana gelmez o da.
Nerede bu adam ya?
O base'in oralarda bir yerlerde ama.
Biri altta. Biri altta.
Sen yakın dalalım mı bunlara?
Yok abi. Yakın giriyor adam, yakın giriyor.
Aynen aynen mal. Tek kişi yakın giriyor. Oynamayı bilmiyor bu. Yani güzel oynuyor olabilir de taktik bilmiyor.
Arkadaki geliyor abi. Teammate geliyor. 7, 107, 107, 107.
Bok 107.
Ha, 70 falan yedi o zaman.
Hakikaten 70 vurdum. Ben de hata bende.
Abi tarıyor.
Canıma bak.
Bu adam full tarıyor abi. Vuramadım hiç.
Canıma bakar mısın?
Tamam bekle, ben fight'tayım adamla. 20 vurdum.
Ananı. Vurdum. Of! Bu canla öldü bana ya. Mal.
Yiğit al sana bunu saldım.
Kanka bu canla öldü mal bana ya. Orada flopper'ı alacağım diye elim ayağıma dolandı. Aa dur önce bunları basayım.
Eyvallah. Oğlum yani ben gene ilk ona girmesem bile atarım.
Ama tactical falan yok mu adamlarda ya?
Çünkü bayağı bir adam daldı.
Hala bununla oynuyorum.
Bende yeşili var. Oğlum bayağı adam daldı ve bayağı bir kill aldık. Ben bunu atarım abi. Heyecanlı oldu çünkü.
Nice match. Bana sadece 30 vurdu adamlar kadar.
Nice match. Bana bayağı vurdu bir de. Bir de bir ara matım bitti. Mat kasacağım ben.
Tamamdır. Sarkıttan çıkan buzlar çok hoşuma gitti benim.
Evet. Bak adamlar çok büyük koordinasyon eksikliği yaptı abi.
Yeni sezon nasıl olmuş sizce?
Bir de ilk başta tek daldı abi ya. Oynamayı bilmiyor dedim ben.
Yeni sezon nasıl oldu sence?
Bence çok güzel oldu. Yeni sezon hakkınızda yorumlarınızda yazın.
Aynen. Bence güzel oldu abi.
Bir de Apex videosu falan da çekebiliriz. LF ile oynuyoruz arada. Ya ben bir ara oynuyordum, sonra Fortnite'a sardım. Ama hala bırakmadım yani, Apex'i arada oynuyorum. Abi ben buradaki lüks tutkununu Lifeline'a benzetiyorum.
Biraz mat mısın?
Yani saçları da benzese. Safe.
Golden Avga aldın mı?
Aldım. Bir de şeyin zoom'u çok iyi. Outfit'in zoom. Ananı. Adam sıktı.
Arka.
Ha gördüm.
91.
Of.
Abi 7.
Çok iyi yedi.
Abi adam iyi vuruyor.
Gördüm senden.
Adam iyi vuruyor.
Evet bana da vurdu.
Arkanı kapa.
Ananı bomba. Ya bu bombaları adam atlıyor zannettim. Çok iyi vuruyor bu. Alev'e biraz oyala, ilk ona girelim ya.
Knock. Bir knock.
Aksa gir abi. Aksa gir abi. Aksa gir.
Diğeri de shield cracked.
Hı. Ben girdim.
Kanka sen girmeseydin keşke. Geliyorum. Alacağına emin misin? Geliyorum.
Evet.
Dur geliyorum. Bunu da alırsak var ya net video.
74 idi 74. Beyaz idi 74.
Beyaz mı?
Evet beyaz. Öldü.
Çok nice'sın be. Ya bu video var ya.
Adam havada vurdum adamı.
Yani bunu atarım, net atarım yani.
Ne bombası? Oha loot'a bak buradaki.
Bunu net atar. Safe.
Kanka can lazım.
Öyle yavaş geliyor ki. Bende yok ki can verici bir şey.
Oğlum can verici bir şey al.
Yok ki bulamadım. Bulsam alacağım.
Gel shop'a gidelim.
Aa drop var, drop var, drop var.
Ben şöyle 6 kişi kaldı.
Şu hamsiyi alayım ben. Üf, bunu net atarım ben. Ada fight var. Gördün mü?
Orada uçuyor adam. Adam duvara drop'a gitti drop'a.
Yok gitmemiş.
Hacker mı lan o? Ha. Çok ping var adamın.
Oğlum o pingi var.
Çok ping var adamın harbi.
Şu sağdaki fight'ı gördün mü? Onlara sen sıktın diye ben de sıktım abi. Onlara bulaşmayacağım.
Uzaktayız zaten ya, sıkıntı yok. Yukarıda da team var abi. Bu ne lan, kaç team?
Yukarıdaki team var ya sabit duruyor kanka. Bunları vurabiliriz.
Heavy Sniper oyunda mı halen bu arada? Aa laserlandı adam.
Heavy Sniper sanırım kalktı ya. Yorumlara yazın bulan varsa.
Severim.
Kalkmadı diye. Çoğu kişi zaten Heavy Sniper bir ara kalkmıştı ya.
Çok mu?
Çoğu kişi oyunu bıraktı zaten. Kanka bence biz buradan tahmini vuruşlar atmayı bırakalım.
Gel drop'a gidelim abi.
Şu Aa drop değişmiş.
Drop böyle evet. Ya drop değişmedi.
Oğlum
Eski drop gibi işte.
ya işte. Hadi bir scar.
Yes. Kanka alabilir miyim artık?
Sen al onu.
Aa yes.
Al al al.
İki tane bundan çıktı.
Dur sal sal sal, bekle bekle bekle. Bir de hamsiyi de basacağım ben.
Ben de basayım, ver bana da ver.
Bir tane var.
Tamam. Oh, ilaç gibi.
Koku bombasını istersen alayım, minileri sen al.
Bende var.
İyi tamam.
Ya da al, ben mini alayım.
Sen biriktiriyorsun zaten.
Kanka kanka.
Sıkma sıkma sıkma, çok tehlikeli.
Midas. Midas adam. Bakıyor. Bakıyor bize. Duvar atmasaydı vuruyordum.
O kime sıktı?
Bize sıkıyor abi. Bir sıktan direkt olarak koyuyor.
Kanka yali yali şuradan kaçalım.
Oha.
Ben kaçtım biraz. Biraz geriledim.
Geri oynayalım, geri geri. Arkanın flash var.
O adamlar safe'te mi?
Evet. Oha, onlar tabii ki safe. Midas'ın devri geçti oğlum. Aa, yukarıda da adam var.
Bu arada build'larımız nasıl?
Launchpad bas. Launchpad basan 35 yedi. Biri daha geldi abi.
İkisi de mi daldı?
Rushladılar. Niye rushladı bunlar bize? Önümde önümde. Bir arkadaşı kaçtı bu arada. Bir arkadaşı kaçtı.
Burada burada burada. Ananı. Bok kaçtı.
Ha.
Ben diğeri yok diye buna dalıyorum öyle.
Kaçtı sandım.
İlyas'mış adamın adı, Türk. Neyse bu videoyu atacağım zaten. Ama sen gene de iyi oyna. Bunları alırsan çok güzel olur. Ki çok zor bir şey. Orada adam yok. Onlar bize daldı şu anda. Kanka tramboline gitsene. Sağda. Ha tamam, mantıklı.
Burada adam var abi.
Yok yok. Buraya git. Aynen buraya. Aynen aynen. Bence kutuya kapan.
Düştüler.
Ya bu adamlar sana taktı ha. Evlerden birine gir kanka. O zaman bulamazlar seni. De safe'de değil ki.
Bana bakmıyorlar değil mi?
Trambolini kırma şansın var mı?
Abi yok. Oha, iki dropla düşüyor.
İki drop düşüyor. Trambolini kır onlar drop'u açarken. Ne?
Aa, yemedi. Yemedi.
Trambolini kırman lazım.
Yok ya, onlar pushlamaz artık.
Bir keresinde Ali Efe ile oynuyorduk. İlk winimiz Ali Efe ile. Ben öldüm.
Ben kurtlarımı almıştım.
Ali Efe de o zamanlar çok iyi oynayamıyor. Böyle oynayamıyor. Ben ona öğretiyorum Fortnite'ı.
Botum oğlum.
Ali Efe gitti kurt adamı aldı. Win aldık. Çok şaşırdım. Zaten ondan sonra biraz pro olmaya başladı.
Ondan sonra seni geçtim işte.
Aynen. Ondan sonra ben bir yaz tatiline gittim. Bir iki ay falan oynamadım. Çocuk beni geçmiş.
Abi sıkıldı ya.
Kanka oraya sıktın ya, onlar şimdi sana odaklanacak. Aynen.
No.
Kapan kapan. Of, çok iyi oldu bu.
Safe'deyim de.
Şurayı da kapat. Lan. Ha, korktum. Safe bir an öyle gelince.
Atım kalmadı ha.
Matın zaten yoktu. Matımız hiç olmadı bu maç ya. Neyse bir tane şeylik çıktı en azından.
Benim vardı biraz. O hayda abi, o sıkıntı. Ya bakacaksan bak lan. Wow.
Ben orada Ali Efe şey dedi bana. Adam arkadaşı gitti dedi. Gelmedi dedi. Rahat rahat adama dalıyorum ben.
Bunlar iki kişi abi. Bunları oynamam. Bunlara dalmam lazım ya.
Bir tane solo var. Nereye pusuyorsa abi.
Hayır abi, o Bambi işte.
E işte pusuyor.
Almayacağım abi. Bambi'yi almayacağım.
Ha.
Çünkü bunlar iki kişi. Bizim bununla birlik olmamız lazım.
O
Sıkmayacağım ben ona.
zaman bu diğer iki kişi önündeki turtle da olabilir. Aynen. Üstünü kapat. Oradan sıkarlar.
Oğlum yukarıda değil ki hiçbir.
Ha üstün, ben daha fazla üstünde zannettim. Aynen orada. <laughs> Balıklara sıkıyor. Bak ne dedim. Biraz daha yukarı çıkmış adam, akıllı.
Öldüm ki abi. Bunu yemeyecektim.
Aynen kapan bence, kapan. Öyle daha fazla çıkma.
Matım kalmadı, matım kalmadı, matım kalmadı.
Aynen. Merdiveni atmasan güzel olurdu. Of. Çok kötüydü be. Ha, onun altına gir. Onun altına gir. Safe'te misin?
Mission Impossible.
Kanka şu duvarı kır. Safe'te değilsin. Ananı! Aldın mı? O net öldü.
Aldım birini.
O net öldü. O net öldü. O net öldü. <laughs> Bekle de kill'in yazılsın. Puanın artar. Bu videodan da bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.